İnsan diğer insanlardan ne bekler? İnsan hayattan ne bekler? İşte bunun sorgulamasını yaparken yazdım bu şarkıyı. Bir hikaye, bir şarkı molasındasın. Hoş geldin. Aslında insanın diğer insanlardan tek beklentisi var. İnsan anlaşılmak istiyor. Ve korktuğu bir şey var, o da yargılanmak. Yargılanmak istemiyor. Sadece anlaşılmak istiyor.
Yani bunu neden böyle yaptın? Niye şöyle yaptın? Şöyle yapmalıydın aslında.
Böyle yargılamalardan uzak, sadece gerçek anlamda dinlenmek, görülmek ve anlaşılmak istiyor. Başka bir şey beklemiyor aslında özünde. Evet, görünür gerçeklerle baktığın zaman birçok beklentide bulunuyormuş gibi. Ama aslında özünde sadece anlaşılmak istiyor insan. Peki insan hayattan ne bekliyor aslında? Görünür gerçeklerin dışında. Aslında insan anlam arıyor. Yaptığı eylemlerin içerisinde hep bir varoluşunun anlamını arıyor insan. Ve en çok korktuğu da yok olmak zaten. Yani ölmek. Ölümden en çok korkuyor. İşte şarkıyı dinle bakalım. Bunları anlatıyor. Kendine iyi bak lütfen. Görüşmek üzere.
İnsan başkalarından aslında ne bekler? Görünür gerçekler değil, özünde ne ister? İnsanın tek istediği anlaşılmak duygusu, en çok çekindiği yargılanmak korkusu. İnsan hayatından gerçekten ne bekler? Söyledikleri değil, özünde ne ister? İnsanın cevap aradığı anlam bulma sorgusu, görmezden gelemediği yok olma korkusu. İnsan korkuları yüzünden göremez, hayatı bilemez, ne istediğini hissedemez, fark edemez saklı özünü. Korkularından sıyrılan insan sorgular, hayatı ne istediğini sonunda bulur, fark edemedi saklı özünü. İnsan korkuları yüzünden göremez, hayatı bilemez, ne istediğini hissedemez, fark edemez saklı özünü. Korkularından sıyrılan insan sorgular, hayatı ne istediğini sonunda bulur,
Fark edemedi saklı özünü.